Öte yandan iç politikada Erdoğan yani gayet elini güçlendiren adımlar atmaya başlıyor. Fakat herhalde en komiği bu diploma tartışmasıydı. Yani e, hani kendinin en zayıf yönünden, zayıf olduğu yerden rakibe vurmak gibi bir taktik e, kimsenin aklına gelmezdi herhalde. E, yani şey gibi bir şey bu, on yedi yirmi beş Aralık'ta C H P'de yolsuzluk soruşturması başlatmak gibi bir şey yani. Sen diplomanda bu kadar şaibe varken e, Ekrem İmamoğlu'nu diploma üzerinden vurmaya çalışmak e, akıl alır gibi değil ama bayağı bir kampanya var yandaş medyada günlerdir e, ve didik didik ediliyor. Fakat son sızan belge zannediyorum Oda T V'ye e, verildi. Evet, bu belgede zamanında bu konu işlenmiş, iki bin yirmide sanıyorum ve İstanbul Üniversitesi'ne sorulmuş. İstanbul Üniversitesi de yani transfer işleminde bir hukuksuzluk görülmediği ve uygun olduğuna dair belge vermiş. E, bu tabii kesmeye yetmez herhalde. Çünkü olsa olsa İstanbul Üniversitesi'nin o zamanki yönetimini de e, zan altında tutabilirler. Fakat işte Erdoğan'ın arşivinde, fotoğraf arşivinde bulunmayan türde fotoğrafları e, İmamoğlu servis etmeye başladı. İşte sonuçta e, üniversite yıllarından fotoğraflar ve diplomasını anda servis etti. Sence bütün bu suçlamalar hakikaten İmamoğlu'nu bir defa zayıflatıyor mu, güçlendiriyor mu? İkincisi bu sürekli dava, şimdi çarşamba günü bu konuda ifade verecek anlaşılan. E, hakikaten bir şeye mi gidiyor iş? Yani e, durduracaklar mı İmamoğlu'nu? Dün ben Alman medyasıyla izledim Almanya seçimlerini. Birazdan izlenimimi anlatacağım. Ama bana sordukları iki soru vardı. Biri Mesut Özil <laughs> bu ne anlama geliyor, nasıl olabiliyor, onu akıl erdiremiyorlar hala. İkincisi Ekrem İmamoğlu'na hakikaten e, bir şey gelebilir mi? Yani kayyum bir, ardından da bir tutuklama gelebilir mi?
Ben e, Ekrem İmamoğlu'nun e, bir e, tutuklamayla karşı karşıya kal, e, kalacağını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü e, Erdoğan'ın yoluyla örtüşen bir yol olur ve bir kahramanlık öyküsü çıkar. E, o nedenle e, bana kalırsa Ekrem İmamoğlu'nda e, bir taşla iki kuş vuracaklar. Birincisi İstanbul üzerinden rant meselesi, kayyumdur bu. İkincisi de Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı. E, bunu zaten e, denemelerini, denediklerini, her gün deneyeceklerini net olarak e, görüyoruz biz. E, toplum ikna oluyor mu? Ya da e, Ekrem İmamoğlu'nu bu iş güçlendiriyor mu, zayıflatıyor mu? Bence artık toplumu sıkıyor bu işler. Yani toplum e, açlıkla, toplum yoksullukla boğuşurken bu kadar siyasetin detaylarında boğulmak e, herkese e, kötü geliyor. Bunu ifade etmek gerekir. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun durumu nötr kalır bence.
Ama A K P planlarına devam ediyor, programlarına devam ediyor ve, e, sadece diploma meselesinden değil, yürüyecek yeni yollarda, e, arıyorlar. Önce ahmak davasıyla başlamışlardı bu işe. Toplumun hiç içine sinmedi bu. Hiç inandırıcı olmadı. Dolayısıyla bundan vazgeçtiler. Yeni yöntemler aramaya başladılar.
Ama bu daha saçma er, şu anda Erk. Diploma tartışması daha saçma değil mi?
Ee, yalnız şunu ifade etmek gerekiyor. Ee, diploma tartışmasında, e, bir takım sıkıntılı taraflar da var. E, çünkü yatay ve dikey, e, geçişi değerlendirmek gerekiyor burada. E, burada Ekrem İmamoğlu'nun, e, daha net, e, yönetimle ilgili bilgileri, e, sunması gerekiyor. Çünkü, e, şu ifade ediliyor toplumun bir bölümünde de. Yani bir üniversiteden, yurt dışındaki bir üniversiteden, Kıbrıs'tan, e, Türkiye içerisindeki bir üniversiteye ancak aynı bölüm olması, e, kaydıyla geçilir. Bu yatay geçiştir. Üstelik de emsal bir üniversiteye geçilir. Bu da dikey geçiştir. E, bu noktada kafalar biraz karışık. E, bunu ifade etmek gerekir. A K P, e, buralardan yol haritalarını buluyor, çıkarıyor. Uyanık olmak gerekir. Çünkü bunlar A K P'nin hukukçularıyla da çalışılan, e, meseleler. E, ahmak davası başka bir şeydi ama diplomadan sonra başka bir şey geleceği, başka bir turp geleceği de, e, net olarak anlaşılıyor. Temkinli olmak gerekli diye düşünüyorum.
Biz daha akçeli konular bekliyorduk aslında. Orada bir şey henüz bulamadılar, o anlaşılıyor. Yani buraları deştiklerine göre, yani gençliğine kadar geri gittiklerine göre orada bir şey tıkanma var. İstersen Almanya ile biraz bitirelim. Almanya'dan bahsedelim. Çünkü hakikaten sadece Almanya değil, bütün Avrupa'nın geleceğini belirleyecek bir seçim oldu. Yani çok kabaca şöyle özetleyelim. Yani birer birer Avrupa ülkeleri, Avusturya'sı, Polonya'sı, İtalya'sı, Fransa'sı peş peşe aşırı sağın kucağına düşerken son olarak gözler Almanya'daydı. Çünkü asıl bu işin menbaı Almanya, doğum yeri Almanya, Naziler ne yapar diye ve sonuçta ortaya çıkan tablo işte bu. İkinci parti, şu maviyle gördüğünüz A F D, ikinci parti yüzde yirmi ile ana muhalefet koltuğuna oturdu. Ve bu Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'ndan beri yaşanan en en büyük sonuç ve dün gece büyük zafer çığlıkları işittik. Bu haritada aslında Türkiye'den çok tanıdık. Ee, sağdaki maviler aslında işte Doğu Almanya, sol, soldaki de Batı Almanya. Aslında duvarın geçtiği yeri görüyorsunuz arada. O duvarın hala orada durduğu, her ne kadar yıkıldı dense bile şimdi o Doğu Avrupa'dakilerin e, ilginç bir şekilde yani o e, bir sosyalist rejimden arta kalan halkın e, uğradığı haksızlığı çaresini e, A F D gibi bir ırkçı partide araması gibi bir garabet durum var ve Almanlar buna hala bir çözüm bulabilmiş değiller. E, ben dün bir grup Alman gazeteciyle yani bir seçim merkezinde izledim. Yani şunu söyleyeyim, hadi iyi önce olumlu şeyleri söyleyeyim. Bir defa yani bizde rastlanmadık bir şekilde seçimden hemen önce ve seçimden hemen sonra bütün parti liderleri bir stüdyoda bir araya gelip konuşabiliyorlar. Bu nasıl inanılmaz bir şey. Hani bizim ne kadar hasret kaldığımız ve unuttuğumuz bir şey. Önce onu söylemek lazım. Sonra iktidardaki üç partide, şu hükümeti oluşturan üç partide kaybetti ve ağır yenilgiye uğradılar. Başta sosyal demokratlar olmak üzere. Biz C H P'den yakınıyoruz ama bütün Avrupa sosyal demokrasisi aynı durumda. Ve üçü de hemen çekildiler e, liderlikten. E, hem liberaller hem e, Yeşillerde hem sosyal demokratlarda öz eleştiriler dinledik, duyduk. Onlar şeyde olmayacaklar yeni hükümette. Sadece sosyal demokratlar iktidarda, e, Hristiyan demokratlarla koalisyon arayışındalar. Bu da enteresandı. Bir de enteresan bir başka nokta, e, A F D'ye karşı bir ittifak var. Yani e, hiçbirimiz bununla koalisyon yapmayacağız. Böyle ırkçı bir partiyle koalisyon yapmayacağız sözü verdiler. Ve kamuoyunda da yüzde seksen dördü bulan bir katılım oldu ki Almanya'da az rastlanan bir rakam bu. Toplumda da bir e, duyarlılık olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla e, kayıplara ve kazananlara baktığımızda soldakiler kaybedenler, işte sosyal demokratlar, liberaller e, ve yeşiller. Bunlar hükümeti oluşturan üç ortaktı. Kazançlılar da sağdakiler. Büyük sürpriz Sol Parti. Sol Parti hakikaten e, bir anda e, büyük bir çıkış yaptı. Son birkaç ayda bir performans gösterdi ve bölünmesine rağmen B S W, işte o hemen altta görünen parti yüzde beş ve Sosyal Sol Parti e, birden büyük bir çıkış yakaladı e, ve oylarını bir hayli artırdı. Bu gördüğünüz rakamlar artırdığı rakamlar, çünkü yüzde ona yaklaştı. Berlin'de iktidarı neredeyse ele geçirdi. Dolayısıyla böyle çok e, aslında çeşitli bir şey. Şu tabloya baktığınızda Alman siyaseti açısından hani merkez siyaset dışı A F D, Sol Parti ve diğerinin toplamı neredeyse yüzde otuz üçü buluyor. Yani Almanya'da radikal kabul edilen sağda ve solda üç hareketin toplamı yüzde otuz üç. Yani her üç seçmenden biri merkezden umudunu kesmiş, biraz aşırı uçlara gitmiş gibi görünüyor. Özellikle gençler açısından geçerli bu. Ee, sen de izlemişsindir herhalde. Ben biraz daha detay vermek istiyorum Türkiye ile ilgili ama senin izlenimlerin neydi dün gece?
Ya e, e, beklenen oldu aslında. Yani bu, bu, bu sonuçlar bekleniyordu. Sol Parti e, Die Linke sürpriz yaptı. Bu da çok önemli bir şey. Solun bize e, daima bir sigorta olduğunu gösteriyor. Yani sağ yükselirken sol da yükseliyor. Çünkü bariyer koymak istiyor toplumlar. Bu çok önemli bir şey. Tabii sosyolojide çok tuhaflıklar var. Doğu Almanya, yani sosyalist bir rejimden, komünist bir rejimden e, tam böyle artık sağın sağına düşmesi enteresan bir durum. Bir de tabii şu söyleniyor. Türkler e, çok fazla A F D'ye oy verdiler. Bu da e, insanın zavallılığını gösteren bir şey aslında. Yani e, yönetimlere karşı e, savaşmak yerine e, en alt e, tabakada olanlar birbirlerine karşı savaşıyorlar. Neden e, bunu e, yaptı Türkler? Neden bu kadar A F D'ye oy çıktı Türkler e, arasında? Çünkü Suriyelileri istemiyorlar e, Türkler.
Evet.
Yani misafir misafiri istemezmiş gibi bir şey. Ya ve burada e, herkes göçmen, siz de göçmensiniz. Pasaport.
Kendilerini biraz ev sahibi görüyorlar. Öyle bir galiba yanılgı var.
Evet ama pasaportunuz olsa da bir şey değişmiyor. Yani bunu incelemek için aslında
Öyle bir yanılgı var çünkü A F D gelirse hepsini silip süpürecek. Onu da söylüyorlar açıkça.